yedi Mayıs iki bin yirmi beş Çarşamba, Hikmet Genç, Akşam Gazetesi. Saldırı var, saldırı var. Ankara'da saldırıya uğramıştı Kılıçdaroğlu. Terörün, şiddetin iyisi kötüsü, dini imanı, ideolojisi çizgisi mazereti olmaz. Kılıçdaroğlu'na yapılan saldırıyı şiddetle kınıyorum. Saldırganlar inşallah bir an önce hak ettikleri cezaları alırlar demiştim ilk yazımda. Amasız fakatsız. Şimdi aynısını Özgür Özel için söylüyorum ve saldırıyı şiddetle kınıyorum. Çok geçmiş olsun Özgür Bey. Ve gördük ki, zira çok şerbetliyiz, yine bu tür provokasyonlarla ülkeyi karıştırmaya, gerginliği artırmaya çalışan çakal sürüsü devreye girdi. Saldırgan sabıkalı, kendi çocuklarını öldürmüş, gaddar, vahşi biri. Bu tür pis işlerde kullanılabilecek bir profil. Örgüt bağlantısı bulamazsın, genellikle meczubun teki denilir, geçilir vesaire. Ama biz de çok şerbetliyiz. Biliriz ki saldırının hemen ardından kimdir, rengi, partisi, mezhebi, aidiyeti vesaire ortaya çıkar ve siyaseten kullanılır. Klişedir ama çok doğru bir sorudur. Böyle bir saldırı kimin işine yarar? Siyaseten kullanan, çıkar sağlayan, söylem geliştirenlere bakmak lazım. C H P'li vekil Tanrıkulu'nun saldırganın ambulansta "ben Osmanlı çocuğuyum" dediğini duydum demesi ne demek? Kardeşinin dediğine göre herif Atatürkçüymüş. Osmanlı çocuğu olunca ne oluyor peki? Ne yapmak lazım yani? Eko içeriden şöyle diyor. Ülkeyi idare edenlerin şuursuz bir biçimde telef etmeyi konuştuğu yerde böyle kendini bilmez alçaklara, provokatörlere gün doğar. Kimse salağa yatmasın. Ortada kimsenin yutmayacağı açık bir provokasyon var ve Eko açıkça payandalığını yapıyor. Özgür Özel ise şu partinin mensubuymuş, bu partinin mensubuymuş, ne çıkarsa çıksın arkasından. Sivil siyaseti savunmak, şiddeti dışlamak, konuşmak ve birlikte çalışmak mecburiyetindeyiz. Kutuplaşmanın, keskinleşmenin kimseye bir faydası yok diyerek çok isabetli, doğru bir duruş sergiledi, tebrik ederim. Bizim için dünyanın en doğru olmasına gerek yok. Herhangi bir doğruyu da alkışlarız biz, lakin hakkımızı da yedirmeyiz. Bugün haraçhane medyası denen dönemin muhalif medyasının bu tür saldırılar yaşandığında ne kadar ahlaksız başlıklar attığını da unutmuyoruz. Ahmet Türk'e yapılan saldırı mesela, atılan yumruğa adaletin tokmağı deyip saldırganı öven zibidiyi hatırlıyoruz. Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Taner Yıldız'a yapılan saldırı sonrası burnu kırılmıştı. Erdoğan'ın bakanı ziyaret ettiğini gösteren fotoyu yumruk terapisi başlığıyla dalga geçerek yayınlayan cibiliyetsizleri hatırlıyoruz. Bakan Bekir Bozdağ'a saldıran aşağılık provokatöre sarılıp elini yüzünü silen de C H P'li vekil Umut Oran'dı. Sizde de böyle işte. Sizinle bizim aramızda kocaman bir fark var.